Sayın Cumhurbaşkanım.
Presidente, grazie che ci ha fatto i complimenti nell'ultima intervista. Siamo fieri e orgogliosi di questo e così come siamo felici di andare in Europa dai campionati europei da prima del nostro girone.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorlar sizlere. En son röportajınızda bizle alakalı tebriklerinizi sunduğunuz için. Sonrasında çok fazla büyük bir gurur duyuyoruz lider olarak Avrupa Şampiyonası'na gittiğimiz için.
Evet, ben de koçu tebrik ediyorum.
Mi congratulo con te.
Yani zor da olsa beraberliği koparmak suretiyle en azından şampiyonluğa gitme imkanını yakaladık.
Anche se è stato difficile, un bel pareggio, perlomeno siamo andati al campionato, abbiamo un bel risultato.
Şimdi Almanya'da zaten kendi sahamızda oynayacağız.
Adesso in giocheremo in casa.
Esatto.
Buradaki bütün seyirciler Almanya maçında nasıl adeta kendi sahamızda oynar gibi böyle bir imkan sağladılar.
E tutti i tifosi saranno sempre come hanno fatto a Berlino, ci faranno sentire in casa.
Şimdi şampiyonluğa gidince de bu fırsatı, bu imkanı yakalayacağız.
Quindi adesso al campionato europeo questa sarà una grande.
Kaleci Uğurcan takım kaptanı.
Capitano?
Ya Uğurcan, sana ne oldu?
<laughs>
Sayın Cumhurbaşkanım diz geldi ya. Biraz şişti.
Che ti è successo?
Ne geldi?
Dizi geldi rakibin. Biraz şişti de çıkmak zorunda kaldım.
Si è inginocchiato, quindi andare fuori.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, sağ ol. Büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah şifalar versin.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Yani daha kötü bir durum olmasın inşallah.
İnşallah, inşallah Sayın Cumhurbaşkanım.
Altay'a da çok selam söyleyin.
Aleyküm.
Sayın Cumhurbaşkanım, hayırlı akşamlar.
Yani tebrik ediyorum.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hayırlı akşamlar. Sağ ol. Ben de şu anda Ankara'ya gittim.
Buonasera, come stai? Ti ringrazio di
Çok
Şeyde yani penaltıyı da gayet güzel bir şekilde köşeye bıraktı.
Evet, Yusuf güzel, güzel, güzel.
Yusuf, evet. Yusuf bıraktı, evet.
Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanım.
Altay iyi pozisyon çıkardı efendim.
İzledim, izledim, izledim.
İyi pozisyon çıkardı.
Çömleği limon mu izledim?
Evet, çok iyiydi. Evet, lider oldu takım. İlk defa lider oldu.
Zaten liderdi ya.
Hayır, liderliği pekiştirdi efendim, pardon. <laughs> Doğru, zaten liderdi.
Lider olarak tamamladı.
Lider geldik, lider gideceğiz dedik. Çok şükür lider geldik, lider dönüyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum. Bütün arkadaşların gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Evet.
Yönetimi de ayrıca tebrik ediyorum.
Evet, bütün sporculara selamlar efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Koç da teşekkür ediyor.
Teşekkürler. Teşekkürler başkan.
Grazie, grazie.
Grazie.
Grazie, mangiare. Efendim saygılar, teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar.